Asker. Bu askerlerin nereden geleceği belli olmaz. Kur şu bombayı. Ben nöbetteyim.
Osman atı durdurdum 300.
Gördüğün indir asker.
3.
Ya.
Askerim şimdi onların içine sızacağız.
Komutanım indirebilir mi?
Hayır indirme. Bayrağı indirirlerse çok kötü olur. Ben işine gideceğim, sonradan keskin nişancılık yapacağım.
Hepsinin tövbe yarabbim ağzımı bozmak istemiyorum ama.
Sen oradan keskin nişancılık yapacaksın.
Tamam.
Ne yapıyorlar şu an?
Şu an komutanım bayrağı indirmeye çalışıyorlar.
Tamam sen oraya geçiyorsun. Geç oraya.
Komutanım indirmeye bırak Allah'ını.
Ben indirsin oraya geç. Ben de yavaşça şöyle açacağım hayaleti.
Bunların nereden gel... Tövbe, bunların nereden geleceği belli olmaz.
Ben komutanım.
Nişancıyı gördüm, eğil! Asker! Ha! Eğil asker, kafanı çıkartma!
Ha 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 ha! Ta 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 ta!
Kafanı çıkartma asker!
Ha, mermi bitti.
Pa pa pa!
Ta ta ta!
Pa!
Hayır değil. Ulan şişi o ölürsün.
Tamam, teslim oluyorum. Vurmayın.
Eller yukarı.
Tamam.
Sen nasıl bayrağımızda?
Sen kimin bayrağını göz dikiyorsun lan? Gel gel. Ha? Gel buraya gel.
Bitmedi oğlum sizle işimiz.
Sen kime artist yapıyorsun burada? Burası Türk milleti bak.
Osman, Osman.
Burası...
Benim seninle işimiz bitmedi asker.
Lan!
Bak sana Türk askeri doğru konuş.
Ayı gibisin lan. Orospu çocuğu senin.
Tamam. Tamam, teslim oluyorum.
Tamam ya.
Tamam.
Teslim mi oluyorsun?
Tamam dur. Tamam. Tamam.
Tamam Baran dur. Otur şuraya.
İndiririm lan seni.
Otur şuraya. Tamam Baran yeter.
Tamam.
Kafanı böyle bekleyeceksin asker. Seni adam yapacağız biz.
Tamam. Kafamı
Kafanı eğ.
Ha.
Kafanı eğ lan.
Ha. Sizle işimiz bitmedi lan.
Ha.
Seni öyle bir hale sokacağım ki.
Sok lan kafanı.
Seni komando yapacağım.
Sen. Eğil.
Türk komandosu yapacağım lan.
Eğil.
Türklerin ağzına hemen.
Sok lan kafanı buraya.
Lan sen
Ah. Ah.
Kimin kafanı çalsın lan?
kime artist yapıyorsun?
O Türklerin hepsini bitirdim.
Hadi.
Komandan olmam.
Ya olacaksın adam gibi.
İş yapacağım seni dengesi.
Yapacağım ben seni dengesiz. Kafanı suya sok.
Hangisi ya?
Buna.
Hadi şuradan ya.
Kaç tane beklersin?
Ne diyorsun lan ya?
Gel buraya bakın. 100 tane çarpacağız.
Lan! Sen hala utanmıyor musun lan orada?
Bu Türklere yapacağım. Ah. Ah. Ah.
Alır mısın sen burada hala?
Bittiniz oğlum siz. Nerede çekeyim? Tamam.
Gerçekten. Sen de onu eğit. Baran.
Başta neden?
5 tane çekecek.
Yapın. Lan oğlum şimdi ağzını.
Rahatsın hadi. 1.
Bir.
2.
Ay elleme la.
Hadi.
Senin adı komutan lan.
3.
Ellemeyin oğlum. Lan oğlum. Gitsin lan.
Ya sen kuma artist yapıyorsun burada?
Hadi. Çek lan.
Askerse askerliğini bilsin lan.
Baran.
Hepsinin işini bitireceğim.
Şimdi sizi kamera kaydını aldım. O Kürdistan dediğiniz bokluğa atacağız sizi.
Tamam.
Hadi çek.
Gel lan kurdu seni sikerim de lan.
Gel lan. Kürdistan'ın anasını sikerim.
Lan seni... Sen kime şey yapıyorsun? Hadi lafını geri al. Al lan lafını geri.
Lafımı geri alıyorum.
Sınav çek hadi. 10 tane çekeceğiz.
Sikeyim.
Yani bana itaat edeceksin.
Etmezsek ne olur lan?
Senin ağzını unuturum.
Komutanım elleri atın.
Ah!
Aa! Asker!
Lan! Silah nerede?
Ah!
Asker!
Ah! Kürdistan'ı bitireceğim.
Bomba!
Hiçbiri denk gelmedi. Hiçbiri denk gelmedi.
Ta ta!
Yeter!
Aa!
Bas bas bas!
Oh.
Komutanım iyi misiniz?
İyiyim asker.
Ta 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 ta!
İndir lan!
Aa.
Ah! Ta! Bitti! Bitti!
Amına kodumun çocuğu neyle vuruyorsun?
Teslim oluyoruz.
Havada vuruyor.
Bitti!
Teslim oluyoruz. Teslim oluyoruz. Teslim oluyoruz lan. Sıkmayın.
Teslim ol lan. Teslim ol.
Bilmem lan.
Teslim ol.
Asker. Lan sen çık.
Lan senin şimdi elim bağlı olmasa.
Tut lan şunu. Tut.
Elim bağlı olmasa seni var ya buraya yalatırdım lan.
Elim bağlı. Eğil lan eğil. Bana aynısını yaptın eğil. Eğil lan. Tut lan nefesini. Tutun lan. Size ölmek yaralı lan.
Komutanım!
Pislikler.
Su! Ateş ve buz!
Yürü lan.
Tamam.
Yürü. Gel lan gel. Geç. Geç. Bu işte yaramaz lan.
Geç!
Bak senin gibi köpek.
Bağla lan şu köpekleri.
Sizin gibi köpeklere vereceğim helal.
Amına kodumunun Türk köpekleri.
Ne zaman?
Sen kime bağladın
Ne zaman?
Bağladın lan.
lan? Bak bağladım. Bak. Şimdi ananı siktim. Şimdi 70. Bu. Bu öldürdüm seni bu. Bu. Bitirdik. İndir lan.
Bizi salıyorsun şimdi buradan. Tamam Baran bitti.
Lan oğlum el kol hareketi yapma.
Baran.
Kırarım şimdi kafanı bak.
Komutan ne veriyor bir daha bitti. Şimdi sana bir şey diyeceğim.
Evet.
Buraya bir sürü Türk... Lan bak Baran.
Karşına dur da şimdi kafanı yararım bak.
Şimdi tutsana askerini. Bak. Şimdi buraya 3 tane Türk İHA'sı geldi.
Eşek alınmıyor.
Buraya hava uçururlarsa bittiniz siz.
Uzak dur lan benden virüslü.
Ya bizi 10 saniyede bırakırsınız burada. Ya da hepinizi.
Ya da hepinizi öldürürüz lan. Ölürsünüz lan hepiniz.
Yavaş. Bu. Aslan indi. Bu. Bu. Bu.
Gıcık yapma bana lan.
Bu.
Aa gitti.
Bu. Bu. Bu.
La bu ne diyor? Boy gibi uçuyor havalarda la.
Oh. Gel gel gel. Lan.
Bu lafım tüm Türkiye'ye gelsin. Bu cumhuriyete bedelli asker de getiren devlet, tecavüzcüler de idam cezası getirsin. Parası neyse veririz.
Ah. İp çözüldü lan.
Ah, anam. Ho. Teslim olma oğlum.
Ha.
Ho. Ho. Aa.
Tamam vurma lan.
Hadi geç.
Baran. Tamam Baran.
Hadi geç lan.
Vurma.
Hadi geç.
Vurmuyorsun.
Tamam hadi geç de. Sen de geç.
Oğlum adam sana silah atarsın lan
Şişman. Senin
Bırak lan
elinde.
o elindeki dövmeyi unutmayacağım lan.
elini. Ver lan. Ver lan. Kapat lan kapıyı.
Ah.
Aç. Göster. Önüne bak oğlum.
Hepinizin anasını ben...
Lan. Şunu al lan.
Lan biz size itaat mi edeceğiz?
Şunu al. Zindana kapat.
Ben size bir şey söyleyeyim mi şimdi? Lan terörist, Kürt, Kürdo. Şimdi ben sana bir şey söyleyeceğim. Ne zaman bizim sokaklarda çok köpek var. Ne zaman bizim sokaklarda köpek görsen havlasa sizin sesiniz aklıma geliyor. <laughs> Ulan köpekler.
Komutanım beni nereye götürüyor lan bu şişman?
<laughs> Bütün ananız gelsin ama ananız değil babanız gelsin. <laughs>
Komutanım.
Ne oldu
Bir an sen
Komutanım.
lan köpek?
Kürdistan sandım ben.
Komutanım he.
Köpek gibi suratın oldu.
Komutanım bu şişman beni nereye kapatıyor ya?
Lan oğlum sus lan.
Lan hiç acımıyor elinde yumuşak gibi çok güzel.
Aa!
Sen daha vursana.
Sen de vur ya.
Sen daha vur lan karı kılıklı.
Vallahi mi? Götür aşkına. Çıkamıyor lan çıkamıyor.
Tamam tamam.
Zindandan nasıl?
Ah.
Ver lan şu silahı bak. Sen kullanmasını biliyorsun.
Baran yerine geç.
Bak şimdi.
Avcı.
Senin ananın tam amına koyayım. <laughs>
Komutanım kalbimde yedim.
Lan
Gördün mü böyle vuracak.
Elveda.
Al bunu.
bizim kalbimiz her zaman kırık.
Şimdi bunu tut. Bunun götüne bas kurşunu.
Ah.
Ha.
Teslim ol abisini. Bak. Oğlum seni o silah kullanmanı ben ta
Eller yukarı lan.
eller yukarıdanlara <laughs> teslim oldum.
Onları aşağı indir diyeceğim de siz kızsınız, indirmeyin.
İndir lan silahını.
İndirmiyorum lan. İndirmezsem ne olur lan?
Senin o ağzına silah sokup şimdi bir şey diyordum da mezarlık biz.
Yapardım da ne dua et.
Lan köpek.
Ne?
Sen kimin anasını küfür ettin lan?
Anladın değil mi sen? Amına kodumunun çocuğu.
Ben sana vurasıya ağzını yamulturum burada.
Komutanım vuruldum.
Tamam. Oo!
Ah! Komutanım kalbimden vurdu beni ya.
Oh.
Beni kalbimden vuran.
Köpekler.
Oh.
Köpekler. Baran gel seni
Komutanım
Bu iş burada
iyileştireyim.
gülesim geliyor ya.
bitmedi.
Bu köpeklerden silah mıydım ben ya?
Baran sen al.
Bu Kürt. Aa! Aa!
Amına kodum onu.
Aa!
Bayıl lan. Komutanım bu niye bayılmıyor ya?
Silahı tuttum.
Ah.
Silahlı silahlı. Çocuklar mı oynuyorsun lan sen? Ne oluyor burada?
Komutanım.
Bunlar birbirini öldürmüş ya.
Ah. Kanıyor komutanım.
Kapat gel. Yani ki biz beraber olduk.
Komutanım gözüm kanıyor.
2 dakika.
Bunlar öldü lan.
Oğlum ne oldu la
Gözüm kanıyor.
Bunlar öldü.
bunlara? Birbirini baba.
Son kelimesini yapıp kafasına sıkıyorum.
Öldüm la ben.
Ya şimdi Kürt televizyonu çıkmış. Şimdi bunu Kürt televizyonlarında yayınlayacaklar. Bunu kafasına sıkıp sizin bokunu çıkarttık zaten biz bunun.
Tamam tamam hayır.
Bokunu çıkartıp size yollayacağım kargoyla. Kargoyun parasını da yolluyorsunuz.
Ne oldu lan?
Komutanım iyi misin? Komutanım.
Ha, oğlum çıkma lan aradan bir.
Lan!
Bu da ölmedi mi komutanım ya?
Oh, öldüm.
Sen...
Komutanım! Komutanım!
Sakin yere yat.
Komutanım karnını sok.
Bu bayıldı. Şimdi bunu bayılttı.
Ha, iyi de şurada bayıldım ya. Dur ya. Bilerek otur.
Şimdi ya da buradan bu gitti arkadaşlar. Şimdi sıra geldi bu ayıya. Dağdan bir ayı verdim.
Komutanım onu ben öldürebilir miyim ne olur bak.
Lan git bak avcı. Şimdi bunun bokunu size yollayacağım. Ha, kargoyun parası. Kaç lira lan kargoyun parası avcı?
Komutanım 500 falan değil.
500. Eder eder be.
Elbiseyle flekleyim.
Bu köpeğe değmez ama bir tane de köpek var yanında. Ne düşünüyorsunuz? Ne düşünüyorsun lan köpek? Söylesene.
Öldüm.
Bir de öldüm diye ya.
Gülüyor, sık komutanım kafasına.
Oh.
Senin şimdi anana küfür etsem sen zaten...
Oh.
Komutanım bu sana ne dedi?
Lan çıksana şuradan avcı.
Çık şuradan, çık şuradan.
Sen eşe diyorsun nerede bakayım?
Kaçırdı lan ya.
Ama sen deme, sen köpekler diyemez onu. Öldü bu.
Ölüsüne vurdum.
Tamam. Bunu zaten canlandırırız. Bunu bir şeyler yaparız.
Komutanım bunu ceylana bağlayalım mı?
Tamam, komandan olmaya hazırım.
Kan zaten.
Beni öldürmeyin.
Kanlar zaten. Tamam hadi geçelim.
Komutanım bunu ceylana bağlayalım mı komutanım?
Geçelim.
Tut elimi. Lan oğlum. Belki de 2 gün. Belki de 3 gün su içmedim lan. Bir su verin lan.
Şimdi sana bir eğitim vereceğim.
Sikimin suyunu içecek misin?
<laughs> Sus lan yeter. Avcı.
Oğlum senin işini bitirme.
Şunu ağzına koyuyorsun. Askerde ne yiyeceğim belli değil. Bu bomba.
Ha Allah.
Bu bomba. Ağzından düşürmeyeceksin bunu 5 dakika.
Komutanım bunu da götüne sokun.
Onu zaten.
Aa, aha.
Vallahi onu götüne sokuyorlar.
Oh.
Ne düşünüyorsun? Bak bu bomba değil. Bu bomba patlamış bir bomba.
Aha, aha.
Şimdi sen doğudasın. Susuzluktan ölüyorsun. Ne yaparsın?
Aha.
He. Senin şu ayakkabını çıkartalım kardeş. Köpeklik yapmayacaksın bir daha. Köpekler ayakkabı giyer mi lan?
Komutanım bu ayakları bana verseniz ben giyerim.
Ben senin komutanın.
Ben giyerim komutanım bu ayakları.
Sen bir Kürt itiydin. Zaten Kürt dediğim de öyle Kürtler değil. Asker Kürtlerimiz de var bizim.
Aha, aha.
Asker Kürtlerimiz de var bizim sat komando olan. Ama siz başka bir köpek cinsisin. Mesela Kangal'la Pitbull. Onun gibi.
Komutanım bu ne biliyor musun? Kurt kurt.
Hayır.
Sakal komutanım.
Çakal da kurt yapacağız bunu. Şimdi bombayı alayım ağzından.
Komutanım bunu da alalım ya bizim time. Komutanım. Komutanım bunu da bizim time alalım. Bak bu da iyi biri.
Tamam.
Ben bunun annesini tanıyorum. Adı Sevinç.
Şimdi senin ağzına bir tane yumruk yapacağım.
Herkes Şeriban'ı biliyor.
Sus lan.
Komutanım vurmadınız.
Nasıl yapmak?
<laughs> Şimdi seni vurayım mı? Ne dedin Kürtçe'de? Bana söyle. Ne dedin lan Kürtçe'den? Köpek mi dedin? Ha?
Komutanım ben bilirim Kürtçeyi.
Ne dedi?
Damlakla sikerim dedi. Ses yapma seni sikerim dedi.
Aynı bir kangala benziyorsun. Doğru söyleme. <laughs> Çok komik. Kürdistan diye bir yer var mı? Ben hiç duymadım.
Olabilir.
Ben sadece bir köpek barınağına gittim. Köpek barınağında iki tane kangal vardı. Birinin adı Sivas Kangalı. Birinin adı Türk Kangalı. Avcı gel buraya. Avcı gel buraya.
Efendim komutanım.
Sen böyle teke tek çıkacaksın. Çıkmayı kabul ediyor musun buraya?
Ben Türklerin intikamını almak için bu değil.
Çıkar mısın?
Kralınız gelsin lan.
Kralınız benim lan.
Sen ne diyorsun lan?
Şimdi bitti. Sizi kavgaya çıkartacağız.
Ben seni birazdan göreceğim.
Hadi kavgaya çıkartırız seni. Hadi.
Ayakkabımı giydirin.
Aa Kerim abi.
Ayakkabımı giydirin.
Güzel bir kavga olacak. Elini bağla lan. İkiniz de böyle duracaksınız. Tokalaşın. Dur senin elini açalım. Tokalaşın bakayım. Ben size başla deyince başlayacağım. Başlayın. <laughs> Çok güzel bir film oldu. Hadi lan. Lan avcı hadi. Güzel bir çekişme olacak.
Kimmiş lan? Suriye lan. Ne? Arabistan. <laughs>
Avcı ısındın mı avcı? Avcı ısındın mı?
Isındı komutanım. Isınmaz mıyım?
O zaman başla bakayım aslan partisi.
Isındık oğlum. Aslan.
Aslanla kaplan.
Aslan. Aa! Aslanın vuruşu aslanın vuruşudur aslan.
Oh. <laughs> Annem için kalkalım. Baran daha ısınmadın mı abisi?
Isınmadım komutanım.
Keçanlı hadi. Hadi keçanlı.
Aa! Ana yüzü gitti çocuğun, yüzü gitti çocuğun.
Sen kime vuruyorsun lan?
Ah!
Tamam gerisine ben karışmıyorum.
Ah! Hile lan hile.
Hile değil oğlum.
Hile lan.
Siz köpekler de hile yapıyordunuz eskiden.
Komutanım sana bırakıyorum artık.
Tamam.
La Baran yüzüme gitsin.
Gidebilirsin.
Ah!
Senin bir daha sen artık nesin?
Ya Kerem bak yapma.
Sen artık nesin? Sen artık nesin?
Bir köpeksin lan artık sen yavru köpek.
Köpek değilsin.
Senin
Bu artık bir Türk komandosu. Nesin artık sen?
Söylesene lan.
Komandosu.
Helal lan sana. Ayağa kalk, artık bizdensin.
Komutanım güçlü bak bu da yani bunu da kılıç timini alabiliriz.
Artık kılıç timinden birisin. Senin lakabın ne olsun?
Komutanım eğitimleri verebilirsiniz.
Ayı boğan.
Komutanım eğitimleri verebilirsiniz.
Kemik kıran.
Kemik kıran, tamam. Şimdi
Ben Türklerin iyi biri olduğunu.
Komutanım Haydar nerede Haydar? Şişman Haydar.
Ama sizin bu kardeşliğinizi sevmedik.
Haydar öldü.
Haydar Haydar.
Lan kardeşler için her zaman vardır.
Komutan.
Kanun diye bir şey yok bak, her şey konuşarak olsaydı ormanların kralı aslan değil. Çapağını vurdu.
Aha bak Haydar'ın mezarı lan bu da. Komutanım.
Şimdi sana bir Osmanlı tokadı vereyim.
Komutanım Haydar'ın mezarına bak.
<laughs>
El Fatiha okuyun lan. El Fatiha okumayanı.
Şimdi sana bir Osmanlı tokadı deneyeceğim, gel.
Bak lan dayanıklıysan seni alıyoruz lan. Komutanım öyle değil ya.
Gel işte.
Öyle değil o aslan atıyor.
Çenem yanıldı.
Sen geç şu ya.
Komutanım tam vuruyordum, ne yapıyorsun ya?
Kemik kıranı bir daha bir şey yapmıyorsun.
Oğlum çenem kırıldı lan.
Kemik kıran 10 tane sınav çekiyorsun burada.
Komutanım ben de sana bir kere vurabilir miyim?
Denersen aynı Haydar gibi olursun yani, karışmıyorum.
Tamam.
Haydar da bir zamanlar öyleydi.
Sizin bildiğiniz olsun.
Hadi bakayım.
Ne yap?
10 tane sınav çekiyorsun.
Çekersen kılıç timine gireceksin lan. Köpek.
Ben böyle güç oluyorum da komutanım.
<laughs> Hadi bakayım.
Hadi. Hadi kemik kıran hadi.
10 tane çekeceksin lan. 1. Kalk ayağa. Düşman sana fırsat vermeyecek. 2. 3.
Komutanım düşmüyor.
Hala sıfır ya.
Komutanım hemen yıkılmıyor.
Hala sıfır.
Kere komutanım hala yıkılmıyor.
Hadi lan, hala yıkılmıyor. Hadi yıkılmıyor. Hadi. Tamam. Başarılı. Senin adın ne artık? Adın ne lan senin?
Kemik kıran.
Sevgilin var mı?
Var.
Nerelisin?
Hayat 2 diye birini seviyorum.
<laughs>
Durdu şunu. Durdu şunu. Durdu durdu. Durdu. Durdu şunu hadi.
Kürt kamerası. Durdurduk biraz önce Kürt kamerasını kapattık ha şimdi. Kardeşim. Kardeşim dedim pardon. Çocuğum. Senin adın ne?
Çocuk değilim ben.
Lan bak sen komutanla hala şey yapıyorsun bak. Hala şey yapıyorsun.
Tamam bırak. Özür dilerim.
Kalk ayağa, bir daha kahpelik yapmıyorsun. Bak şimdi. Sen nereliydin?
Buralı.
Buralı. Kastamonlu. Senin ailen var mı?
Anamla babam öldü.
Kardeşin var mı?
Var.
Öldü. Senin cesetini taşıyan bir şey var. Artık bir kardeşin diye bir şey yok. Senin cesetini Allah taşıyacak.
Rahmetli bir tane Baran diye bir kardeşim vardı. Namusum. Ama
Yeter lan, sakin ol asker.
Anamızı sattı.
Şimdi
Komutanım. Benim de bir tane Burak diye kardeşim vardı biliyorsun. O da öldü.
geç geç. Şimdi sana bir şey diyeceğim. Artık sen öldün. Nesin sen?
<laughs>
Sen nesin? Ölü bir adamsın.
Diriyim.
Lan ölüsün lan. Ölüsün sen. Artık senin yüzünü kimse görmeyecek. Sen bir bordo berelisin. Bordo bereli, tamam mı?
Tamam.
Sen bir ölüsün. Biz de ölüyüz. Hepimiz ölüyüz şu an. Artık bir Türk komandosusun. İkinci bölümde görüşürüz.
Ya ne diyorsun, buramı kırdı ya.
Türk kamerasını da kapattık zaten. Filmimiz bu kadardı arkadaşlar. Herkes gelsin toplansın. Senaristler. Herkes gelsin. Öyleydi. Bu da işte Ayı Haydar.
Ay Haydar işte bu da.
Böyleydi arkadaşlar.
Kemik kıran. Böyle kırıyoruz kemiği.
Senin kemiğini şimdi ben kıracağım.
Benim adım Avcı lan.
Eğer film için çağırırsanız 1 trilyona gelirim. 2 trilyon değil, 1 trilyon.
Arkadaşlar ikinci bölüm için kaç like isteyelim? 30, 30 değil, 100.
2000 trilyon verin.
30 da 100.
100, 100. Tamam, bu zaten daha çocuk. 100 tane like istiyoruz. Bir de 100 abone olalım. İkinci bölüm çıkacak. Güzel.
İkinci bölümde her zaman komutan ben olacağım, terörist bunlar olacak arkadaşlar.
Çok çok zorlu bir filmdi yaptık.
Bu namussuz. <laughs>
Çok zorlu bir filmdi.
Şuna bak ya götlek.
Herkes birbirinize tokalaşsın.
Güzel değil bak.
Güzel bir çatışmaydı.
Tamam abisine.
Haydi.
<laughs>
Çikolata bonbon.
İkinize de teşekkür ederim geldiğiniz için. Üçünüz, dördünüz. Kameranı da çekelim. Osman çok güzel bir kamera yapıyor. Şimdi arkadaşlar Osman. İşte yeni bölüm için öyle şeyler yapacağız. Birinci bölüm program falan atacağım.
Komutanım şey ne zaman olacak? Eğitim. Eğitim de 3. Bölümde olacak.
İkinci bölüm.
3-4 yani.
İkinci bölüm, ikinci. İkinci bölüm arkadaşlar.
İkinci bölümde eğitim verecekler komutanlar bize.
Görüşmek üzere. Allah'a emanet. Bye.
Benim adım Hayat ki.
Bak Kerim, gıcığın kenarı boğazıma.